Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Takis bir alana bir bedava vardı, o yüzden iki tane aldık. Şimdi bugün annemle Takis'i test edeceğiz. Ben açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar, içi böyle gözüküyor, mavi değil bu. Şöyle. Ay şuram böyle bir yandı. Dibinde mavi yandı.
Yemeden mi? Evet, yorumlarınızı alalım.
Ben acıyla arası çok iyi olan biri değilim ama çok da yakmadı yani. Abartıyorlar.
Bir tane alabilir miyim?
Alanı.
Çay istemiştim ama gelmedi. Menüye de bakıyorum.
Bana da su abi bir tane. Ha, suyum var gerçi.
Dayı bahçe 400 iki çay
Acı değil mi? Acı. Bunu söyleyeyim. Ama yani abarttıkları kadar yok. Bir de mavi.
Bence biz sana bir limonata söyleyelim.
Hı?
Böyle eşkili,
Bir dakika, bir dakika.
acılı,
Annemin yorumlarını şey yapalım.
eşkili, acılı, hafif Urfa köftesi tadı var. Yiyenlere afiyet olsun.
Yani tam annemin tarif ettiği gibi. Böyle ekşi bir tadı var. Güzel ekşiliği var. Bak, ilk attığımda aşırı güzel. Bunu şöyle şeyler var. Anne.
Hı. Efendim anneciğim.
2-3 tane seri seri at, aşırı güzel oluyor.
Hı.
Çok da ekşi oluyor ama.
Bakayım. Ama tadı güzel ya.
Abarttıkları gibi çok.
Çok acı değil.
2 tane, 2-3 tane aynı anda at böyle hızlı hızlı. Başarılı bir yapıt.
Eşkili.
Yani çok abartılacak bir acılığı yok yani arkadaşlar. Ben 12 yaşındayım, gayet de yiyebiliyorum yani. Şöyle bakın. Yani çok güzel. Mavisini de deneyeceğim ileride. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.